Bakış Haber'den herkese merhaba. Bugün de sokağın sesini sizlere duyurmaya devam ediyoruz ve Elazığlı vatandaşlarımıza soruyoruz. En yakın arkadaşınız için kredi çeker miydiniz?
Hayır.
Sebebini öğrenebilir miyiz?
Çünkü ben o darbeyi yedim. Çok kötü bir ortam. Ben ödedim o masrafı tekrar. Arkadaş ödeme kayboldu gitti.
Çekerdim galiba.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Ya ihtiyacı varsa neden olmasın? <laughs> Yapardım yani.
Hayır.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Ben kimseye güvenmem.
Ee, çekerim.
Neden?
Yakın arkadaşım çünkü.
Çekerim abla.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Sebebi çünkü o benim can kardeşim. Onu can kardeşim bilirim. O yüzden her istediğini çekerim yani. Yaparım.
Yok.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Yani kendim için de çekmiyorum. Dinim de buna müsaade vermiyor zaten.
Evet.
Neden?
Çünkü ben en yakın arkadaşımdan bahsettiğiniz için ona çok güveniyorum. Ve koşulsuz yani istediği her şeyi yapabilirim. Sonuçta güvenmek çok önemli. Zaten güvenmesem en yakın arkadaşım olmaz. Ve şundan da çok eminim ki aynı şeyi o da benim için yapardı.
Kredi çekme.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Faiz, faizden dolayı yani. Dinimizce haram olduğu için. Ne ki arkadaşım için ne kendim için çekme.